Merhaba arkadaşlar, elli beşinci videomuza hoş geldiniz. elli beşinci videomuzda kaldığımız yerden beş yüz kırk birinci kelimemizden devam edeceğiz. beş yüz kırk birinci kelimemiz da drüben, şu tarafta, orada anlamlarına geliyor. Örnek cümlemiz da drüben ist ein Getränkeautomat. Şu tarafta, yani öbür taraf kastedilerek bir içecek otomatı var. Bilinmesi gereken kelimelerimiz das Getränk içecek, der Automat otomat, der Getränkeautomat içecek otomatı, drüben öbür tarafta, karşıda anlamlarına geliyor. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman Getränkeautomat'ın gördüğünüz gibi özne durumunda olduğunu görüyoruz. Bundan dolayı akuzatif datif durumu incelememize gerek yok. Bizim için önemli olan Getränkeautomat'ın artikelini bilmek. Burada gördüğünüz gibi iki kelimenin birleştiğini görüyoruz. Herhangi bir iki kelime birleştiği zaman ikinci kelimemizin artikeli yeni kelimemizin artikeli oluyordu. Bundan dolayı Automat kelimesinin artikelini bilmemiz gerekiyor. Automat'ın artikeli de der. Der gördüğünüz gibi yeni kelimemizin de artikeli oluyor. Der Getränkeautomat. Bundan dolayı der artikeli olduğu için aynı şekilde yazıyoruz. Bir Getränkeautomat. Bundan dolayı aynı herhangi bir takı almıyor. beş yüz kırk ikinci kelimemiz da. O sırada, o anda, bu durumda, die için anlamlarına geliyor. Örnek cümlemiz Was Sie da sagen ist richtig. Bu cümlemizde da cümlemizi güçlendirmek için kullanılmış. Söyledikleriniz doğru anlamına geliyor. Bilinmesi gereken kelimelerimiz sagen, söylemek, richtig, doğru. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman gördüğünüz gibi cümlemiz was ile başlamış. Bundan dolayı fiilimiz cümlenin sonunda yer almış. Söyledikleriniz, yani sizde de bir konuşma var. Burada da S büyük yazılmış. Bundan dolayı da çıkarabiliriz. Bir diğer dikkat etmemiz gereken kural virgülden sonra özne ile ikinci cümlemizin başlaması. beş yüz kırk ikinci kelimemizle tekrar devam ediyoruz. Örnek cümlemiz Ich wollte gerade einparken. Da kam ein Wagen rückwärts aus der Einfahrt. Tam şimdi, yani biraz önce kastedilerek park etmek istiyordum. Park etmek istedim anlamına da gelebilir. O anda bir araba girişten geriye doğru geldi. Bilinmesi gereken kelimelerimiz wollen istemek, rückwärts geriye doğru, einparken park etmek, die Einfahrt giriş, taşıt girişi, kommen gelmek, der Wagen araba anlamlarına geliyor. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman wollen yani istemek fiilini görüyoruz. Cümlemize wollen olduğu zaman ikinci fiilimiz cümlenin sonunda yer alıyordu. Gördüğünüz gibi einparken fiili cümlenin sonunda yer almış. Wollen burada geçmiş zaman halinde kullanılmış. Ich wollte gördüğünüz gibi. Da kam ein Wagen, kommen burada Präteritum halinde kullanılmış, geçmiş zaman halinde. Ein Wagen burada gelen bir araba, yani özne durumunda. Bundan dolayı akuzatif datif incelemiyoruz. Wagen'ın artikeli der, gördüğünüz gibi der Wagen. Bundan dolayı ein herhangi bir takı almıyor. Rückwärts aus der Einfahrt, aus der Einfahrt'ta da bir datif durumunun oluştuğunu görüyoruz.
Einfahrt'ın artikeli die, die dativ durumunda der olduğu için aus der Einfahrt şeklinde yazıyoruz. beş yüz kırk ikinci kelimemizle tekrar devam ediyoruz. Örnek cümlemiz Wir haben schon geschlossen. Da kann man nichts machen. Biz çoktan, yani önceden kastedilerek kapattık. Bu durumda yapılabilecek, yani yapacak hiçbir şey yok. Schließen kapatmak anlamına geliyor. Machen yapmak. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman da kann man nichts machen. Burada können'in modal verbinin kullanıldığını görüyoruz. Man'a göre çekimi kann oluyor. Bir modal verbimiz cümlemizde olduğu zaman ikinci fiilimiz cümlenin sonunda yer alıyordu. Burada machen yapmak fiilinin cümlemizin sonunda yer aldığını görüyoruz. beş yüz kırk ikinci kelimemize de tekrar devam ediyoruz. Örnek cümlemiz Da Sie keinen Mitgliedsausweis haben, ist es etwas teurer. Üyelik kartınız olmadığı için o biraz daha pahalı anlamına geliyor. Bilinmesi gereken kelimelerimiz das Mitglied, üye, der Ausweis, kimlik, kimlik kağıdı, haben, sahip olmak, teuer, pahalı, der Mitgliedsausweis, üyelik kartı, kimlik anlamına geliyor. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman gördüğünüz gibi cümlemizin da ile başladığını görüyoruz. Bundan dolayı fiilimiz haben fiili cümlemizin sonunda yer almış. Bir diğer dikkat etmemiz gereken kural Sie. Burada sizi bir konuşmanın olduğunu görüyoruz. S, S harfi büyük yazılmış. Keinen Mitgliedsausweis. Burada Mitgliedsausweis gördüğünüz gibi iki tane kelimemiz var. İki kelimemiz birleştiği zaman Ausweis kelimesi ikinci kelimemiz olduğu için yeni kelimemizin artikeli de ne de sahip oluyor. Yani Ausweis'ın artikelini incelememiz gerekiyor. Ausweis'ın artikeli der. Bundan dolayı yeni kelimemiz der Mitgliedsausweis, yani artikeli der oluyor. Haben fiilinden dolayı da burada bir akusatifin oluştuğunu görüyoruz. Keinen, burada n takısı var. Mitgliedsausweis'ın artikeli der. Der da akusatif durumunda den olduğu için buradaki n takısının nedeni der artikelinin akusatif durumunda den olması. Bundan dolayı buraya n takısı geliyor. Diğer dikkat etmemiz gereken kurallar gördüğünüz gibi virgülden sonra özne ile başlanılmış. Etwas teurer, teuer pahalı demekti. Teurer daha pahalı, gördüğünüz gibi şey, yazılış olarak da bir değişim var. beş yüz kırk üçüncü kelimemiz da ist, da sind, geldiler, buradalar işte anlamlarına geliyor. Çoğul tekil olmasına göre öznemiz de değişiyor. Gördüğünüz gibi tekil olduğunda ist, sind, çoğul olduğunda sind, sind kullanıyoruz. Sein fiilinin çekim halleri. Örnek cümlemiz Wir haben gerade über dich gesprochen. Da bist du ja. Biz de tam senden, yani senin üzerine direkt çevirirsek konuştuk. İşte buradasın anlamına geliyor. Bilinmesi gereken kelimemiz sprechen, konuşmak. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman über dich gesprochen, senin üzerine. Burada da bir akuzatif durumu olduğunu görüyoruz. Bundan dolayı dich kullanılmış, senin üzerine.
beş yüz kırk dördüncü kelimemiz der, die, das. Burada kelimenin artikeline göre değişebilir. Da şu anlamına geliyor. Örnek cümlemiz Welche Bluse nehmen Sie? Die da. Hangi bluzu alıyorsunuz? Şu anlamına geliyor. Bilinmesi gereken kelimelerimiz die Bluse, bluz, nehmen almak. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman hangi bluzu alıyorsun? Burada nehmen fiilinden dolayı welche Bluse'de bir akusatif durumu inceliyoruz. Bluse'nin artikeli die. Die akusatif durumunda aynı kaldığı için buranın artikelini die olarak kabul ediyoruz. Welche Bluse. Burada bundan dolayı da die artikelinden dolayı welche e takısı geliyor. Nehmen Sie. Burada da s'in büyük yazıldığını görüyoruz. Bundan dolayı sizli bir konuşma var. Hangi bluzu alıyorsunuz? beş yüz kırk beşinci kelimemiz Dasein, var olmak, bulunmak, var, hazır anlamlarına geliyor. Örnek cümlemiz Ist Herr Klein schon da? Bay Klein geldi mi? Yani buradaki da, vorhanden, hazır olma durumu, bulunma ve var olma durumu anlamlarına geliyor. Bilinmesi gereken kelimemiz sein, olmak. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman sein fiilinin cümlenin başında kullanıldığını görüyoruz. Bundan dolayı bir soru anlamı oluşturulmuş. Sein fiili de burada Herr Klein gördüğünüz gibi E'ye göre çekimi ist oluyor. beş yüz kırk altıncı kelimemiz Ich dachte mir nichts dabei. Aklıma hiç kötü, sakıncalı bir şey gelmedi. Hiç art düşüncem yoktu anlamına geliyor. Bu kelimenin anlamından buradaki was hast du dir dabei gedacht çıkarılabilir. Aklından ne geçiyordu? Yani bunu yaparken ne düşündün? Amacı sorgulama gibi anlamlar var. Bilinmesi gereken kelimelerimiz denken, düşünmek, was, ne. beş yüz kırk yedinci kelimemiz dabei sein, katılmak, bulunmak anlamlarına geliyor. Örnek cümlemiz Schön, dass du da bist. Ist deine Familie auch dabei? Burada olman güzel, ailen de geldi mi anlamına geliyor. Yani burada bir katılma, bulunma anlamında kullanılmış. Bilinmesi gereken kelimelerimiz die Familie, aile, schön, güzel. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman das görüyoruz virgülden sonra. Burada bundan dolayı gördüğünüz gibi fiilimiz cümlenin sonunda yer almış. Bist. Ist deine Familie auch dabei? Burada sein fiili başa alınmış. Deine Familie'ye göre çekimi ist olmuş ve soru anlamı çıkıyor. Deine Familie'de de bir e takısı görüyoruz. Burada deine Familie özne konumunda. Bundan dolayı akkusatif datif durumu incelemiyoruz. Familie'nin artikeli die. Die gördüğünüz gibi burada deine'deki e takısına neden olan sebep gördüğünüz gibi e takısı geliyor. beş yüz kırk sekizinci kelimemiz dabei haben, bulundurmak, yanında anlamlarına geliyor. Örnek cümlemiz Hast du einen Stift dabei? Yanında kalemin var mı anlamına geliyor. Bilinmesi gereken kelimelerimiz der Stift, kalem, haben, sahip olmak. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman haben fiilinin cümlenin başında kullandığını görüyoruz. Yani bu da bir soru anlamı katıyor.
Haben fiilinden dolayı einen Stift'te bir akusatif durumu oluşuyor. Stift'in artikeli der. Der akusatif durumunda den olduğu için buradaki aynı n takısının nedeni der artikelinin akusatif durumunda den olması. Bundan dolayı einen şeklinde yazıyoruz. beş yüz kırk dokuzuncu kelimemiz das Dach, çatı, dam anlamlarına geliyor. Örnek cümlemiz Wir müssen das Dach reparieren lassen. Çatıyı tamir ettirmeliyiz. Yani bir zorunluluk anlamı var. Müssen modal verbinden dolayı bilinmesi gereken kelimemiz reparieren, tamir etmek, onarmak. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman müssen modal verbini görüyoruz. Müssen modal verbimiz olduğu zaman bundan dolayı gördüğünüz gibi ikinci ve üçüncü fiiller cümlenin sonunda yer almış. Burada e, tamir ettirilmesi gereken çatı akusatif durumu oluşmuş das Dach'ta. Das artikeli akusatif durumunda değişmediği için aynı şekilde das şeklinde yazıyoruz. beş yüz kırk dokuzuncu kelimemizle tekrar devam ediyoruz. Örnek cümlemiz Wir wohnen direkt unter dem Dach. Çatının direkt altında oturuyoruz anlamına geliyor. Bu da bilinmesi gereken kelimemiz wohnen, oturmak, ikamet etmek anlamına geliyor. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman unter dem Dach. Burada bir akusatif, datif durumunun oluştuğunu görüyoruz. Dach'ın artikeli das, das datif durumunda dem olduğu için unter dem şeklinde yazıyoruz. beş yüz ellinci kelimemiz videomuzun son kelimesi dafür, bunun için anlamına geliyor. Örnek cümlemiz Meine Schwester interessiert sich für Politik. Ich interessiere mich nicht dafür. Kız kardeşim siyasette ilgileniyor. Bununla, yani bunun için ilgilenmiyorum anlamına geliyor. Buradaki bununla, bunun için aslında siyaseti, te, siyaset anlamına geliyor. Bilinmesi gereken kelimelerimiz die Schwester, kız kardeş, die Politik, politika, siyaset, sich interessieren, ilgilenmek. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman meine Schwester. Burada gördüğünüz gibi E takısı, meine'de bir E takısı görüyoruz. Schwester'ın artikeli die. Die, die'den dolayı meine'de bir E takısının geldiğini görüyoruz. Interessieren sich, sich interessieren ilgilenmek anlamına geliyordu. Sich interessieren bir refleksif bir fiil. Buradaki sich meine Schwester'dan dolayı geliyor. Interessiert sich refleksif halinde kullanıyoruz. Für Politik. Ich interessiere mich nicht dafür. Sich interessieren bir refleksif bir fiil olduğunu söylemiştik. Buradaki mich de ich öznesinden dolayı geliyor. Nicht dafür. Dafür aslında burada politik için kullanılmış. Politik için ilgilenmiyorum anlamına geliyor. Bu bilgiyle de videomuzun sonuna geliyoruz. Çok teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere.